Hepinize yeni videolardan merhaba arkadaşlar. Bugün bir setim var. Bir tek minişim var. Bir de sürpriz miniş var. Evet, ilk setten başlayacağım. En güzel şeyden ya da tekli minişten mi? Şundan başlayalım. Şunu buraya koyalım. Bundan başlayalım. Bunu alayım. Annem şu an açıyor. Evet, açtık. Açamadık. Heh, açtık. Bakıyoruz, bakıyoruz. Kuş minis. Çok tatlı ya. Aksesuarlarına da bakalım. Gitar. Gitarı. Şöyle bir gitar çıktı. İç yuvası. Bunda onun takısı. Süper be. Ay çok tatlı. Hı. İçine sığdı. <laughs> Dişi ama. Evet, burada da kuş minişimiz var. Neyse, şimdi ise tekli minişimize devam edelim mi? Hadi açalım. Bu da kurbağa miniş. Şimdi bıçağı. Evet. Evet, minişimizi açıyoruz. Hop. Bir dakika. Lastiğimizi çıkartacağız şimdi. Bir dakika. Annem yapsın. Aa, minişi mi bir şey yapacağız. Neyse. Arkadaşlar çıkarttık. Evet.
Bir şey düştü.
Evet, gördüm gördüm. Bir dakika, alacağım onu. Evet arkadaşlar, kurbağa minişimiz. Ay çok tatlı ya. Ben bunu hem erkek hem de kız... Ee, bir dakika arkadaşlar, bir şeye bakacağım anneciğim. Ha. Ee, arkadaşlar ben bunu hem kız hem de erkek olarak yapabilirim diye aldım. Ve arkadaşlar bu dondurması. Bir dakika. Yeşil dondurma. Hem de ısırmış ya. Şöyle eline takalım bunu. Takabiliriz. Benim dondurmamı sevdiniz mi? Alın siz de yiyin. <laughs> Evet, şimdi ise kataloğumuza bakalım. Açalım kataloğumuzu.
Böyle. Arka tarafı da var. Şöyle. Evet, şimdi ise set. En güzel. Tamam, ne yapıyorsun ya? Heh. Arkadaşlar dur dur oradan açılmıyor anneciğim. Şunu bana verirsen. Ver onu bana. Şuradan bantı var. Heh. Açtık anneciğim. Açtık açtık. Süper. Ya süper ya. Arkadaşlar eşyalara bakar mısınız? Çığlık. Çığlık atacağım. Neyse. Minişlerimi çıkartayım ilk. Annem de o kartonu kessin. Ay. İlk minişler. Süper bir miniş. Ve bunu bayağı eski minişlere benzetmişler. Çok güzel ya. Evet. Yavru minişlere geçelim. Bu ise e, tavşan mı? Fare miniş. Çok tatlı ya. Kuş minişimize geçelim. Kuş miniş. Evet. Şunda da annem bantlı bir yer olduğu için. Hı. Arkadaşlar. Burada eşyalarımız var. İlk burayı mı açalım? Açtık. Eşyalarımıza ilk bakalım bence. Diğerleri hep şey. Kuş kafesimiz bile var. Ay çok güzel. Kuşumuz aslında. Hı. Dandini dandini. <laughs> Çok güzel. Bunu benzetemedim. Yemi var. Çok güzel şeyleri var. Kemikleri, tokaları. Harika. Bu ne acaba? Hiç benzetemedim hiçbir şeye. Çok güzel. Şöyle kafalarına takabildiğimiz bir şeyleri var. Beşinci balonu. Bunlar da yapılış şeyleri. Arkadaşlar onları da buradan kurtaralım bence. Bu da dönme dolabı.
Hı. Bakın burada evi bile var. Çok tatlılar ya. Hadi gel bakalım. Arkadaşlar biz bu seti kurup gelelim.